Günlerden yirmi altı Ekim iki bin yirmi buğday ekim sezonuna başladık. Bugün son gün. Dün de ondan önceki günde yerler ekildi. Buğdayımız Eksperya cinsi buğday. Yaklaşık dönüme yirmi dört kilo civarı geliyor. Makine o şekilde ayarlı. Gübremiz de yaklaşık yirmi kilo civarına ayarlı. O şekilde ekimlerimizi sürdürüyoruz. Bölge olarak Tekirdağ, Saray, Edirköy köyü bölgesi. Edirköy mahallesi olarak geçiyor. Bu akşam e, hafiften bir yağış bekleniyor. Çarşamba gününde e, güzel bir yağış bekleniyor. Onun ardından biraz yerlerde tav da vardı zaten. Onun ardından inşallah güzel bir ekim sezonu olmuş olacak. Herkese kazasız belasız ekimler diliyoruz.